Yepyeni videoya karşınızdayım dostlar. Bundan önce Amerika serisi yapacaktım ama turların geçişinden yapmadım dostlar. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum ama korkmadan ölmeyin. Buradayım dostlar. Bugün e, Brezilya'da Brezilya formulama yapacağız dostlar. E, şimdi hangi eyalet e, soracaksınız? Goiás eyaletiyle yapacağım bunu. Yani başkentin olduğu eyaletle, yani ortalama bir, yani ne en güçlülerden götüreceğim ne en zayıflardan götüreceğim. Mesela Amazon gidip Amazon ormanlarında yapmam dostlar. Bu videoyu alttan olabildiğince like atmayı unutmayın dostlar. Gerçekten Age of History videolarımız izlenmiyor. Neden bilmiyorum ama ben hızlıca bir video geçeyim. Dostlarım bu kadar emek sarf ediyorum. Gidiyorum kapak fotoğrafı yapıyorum. Gidiyor on on beş izleniyor. Ama gidip e, kapak fotoğrafı hazırlamadım. Rastgele attığım bir FIFA videosu neredeyse kırk izleniyor. Bunun nerede adalet? Yani o yüzden Age of History belki ara vereceğim atmaya dostlar. Çünkü gerçekten izlemiyorsunuz. Ee, nedenini anlamadığım bir şekilde izlenmiyor. Emek verilen videolar. Bu arada ne güzel atlıyor lan turlar. Şimdi dostlar, bu arada size açıklamalara bir kanal vereceğim. Nuran Az Y T'ymiş neymiş, ona gidip abone olursunuz. Sevinirim dostlar. Ee, şimdi, şimdi ilk olarak biz bir coğrafyanı inceleyecekler. En güçlü devlet açık ara Bahia. Açık ara mı? <laughs> Vallahi açık ara. İkinci kim? Vay, bununla bayağı şey. Şimdi bu iki güçlü devletle ilişkilerimizi olabildiğince tutalım. Sınırımızda bizden bir güçlü devlet yok. Şu var da şundan Mato Grosso bir falan iyi. Zaten Rio de Janeiro falan değerli topraklar ama onlar da az eyaleti olduğu için çok da O P verilmemiş dostlar. Şimdi biz hızlıca araştırma yatırımlarımıza geçelim. Bu arada turlar çok çok güzel atlıyor artık içerik üretlerim, içerik üretirken YouTube'a dostlar. Artık bunları da ee, nasıl desem daha çok eski zamanlar ya da böyle az eyaletli senaryolara yürüyeceğim dostlar. Çünkü turların geçiş hızları gerçekten çok iyi oluyor. Ee, Brezilya serimizde e, bir videonu olabildiğince on on beş dakika bandında değil de on on iki dakika bandında tutmaya çalışacağım dostlar. Ee, şöyle yatırımlarımızı yapalım. Çok çok güzel. Ama gerçekten Age of History videolarımızı destekleyen çok çok az kişi var dostlar. Ama gelip de ben şu an rastgele FIFA, P E S, D L S olsun ya da gidin ne bileyim başka bir siyaset oyunu olsun, daha çok izlenir. Gerçekten daha çok izlenir dostlar. Ee, şöyle paramız bitene kadar yatırımlarımızı yapalım.
Şimdi Brezilya'ya ne yapacağız? Şimdi burada koloniz-, konu kolonizeştirme yok. Çok güzel. Şimdi diğer devletler tabii ki boş durmayacak. Şimdi adam yüz yirmi, yüz yirmi binden yüz yirmi altı bin oldu. Şu, şu kişi hatta söv, bak bir ilişki geliştirmedim sövdü bana. Bir ilişki geliştirmedim sövdü. Şimdi Mato Grosso falan bunlar da tehlikeli devletler. Bunlarla da ilişkilerimizi iyi tutalım. Hatta güçlü olup olmadığına bakmayacağım. İlişkilerimiz iyi olsun. İlişkilerimiz iyi olsun bana yeter. Yatırımlarımız da bitti dostlar. Bahia. Oğlum. Dur lan. Dur. Bu da Paria da zayıf bir devlet değilmiş. Onunla da ilişki geliştirelim. Hatta biz bu Mato şey Mato Grosso ile ilişkilerimizi yapmayalım hatta. Şununla iptal et. Evet. Şimdi gelen puanları araştırmaya dökeceğim yirmisini. Kalan da ordu bakını vereceğim dostlar. Ee, yavaş yavaş videolarımızı yavaş yavaş saldırı geçelim. Sınırımızdaki en zayıf devlete başlamak istiyorum. Ee, bu arada gidip de Boho'ya falan bunların sınırlarına gidebiliriz. Çünkü bizde dost medeniyetler dostlar. Ee, Mato Grosso bunlar yirmi dokuz bin ekonomi. En zayıf To-, Tokant, Tocantins devleti on yedi binlik bir ekonomisine sahip dostlar. Şimdi on yedi bin bir ekonomiyi <clears throat> biraz para toplamamız da lazım dostlar. Şimdi Bahia gözünü seveyim savaşma. Çok O P olacaksın sen. Bu da en çok çok güzel seri olacak ya. Muhteşem bir seri dostlar. Gerçekten çok çok güzel bir seri olacak. Ee, Brezilya'na kuracağız. Bu arada Brezilya kuruluyor mu? Bir şey, bir şey diyebilir miyim? Brezilya neden kurulmuyor? Ha, onu en son tüm toprakları yaptığımızda kuracağız. Evet. Goiás ile en son Brezilya adını koyacağız devlete bu arada. yüz bin dukata yakın para topladık dostlar. Hatta yüz bin yapalım da şunu. Öyle saldıralım. Tokin, Tocantins seferi e, bizi karşılıyor dostlar. E, çok çok az ordu basmak oluyor dostlar. Başkentten güzel nüfus çıkıyormuş bu arada. <laughs> Onu fark ettim. Hızlı da evet bu kadar basılıyormuş dostlar. Tamam, on binlik bir ordumuzla Tokiyans'a savaşımı ilan ediyorum. Pernambuco zayıf bir devlet. Onu da hallederiz. Zaten o bize gelemez. Çünkü sınır, bize gelmeyin. Onun tek yolu şey e, Bahia'dır. O da bizim kardeş devletimizdir. Şöyle barış müzakereleri yapalım dostlar. Tüm topraklarını şöyle yapsak daha iyi mi? Hayır. Ya da şöyle yapalım da sana güzelliğimiz bozulmasın dostlar. Şimdi bunları terhis edelim dostlar. Orduları dağılalım. Ee, ilk seferlerimiz çok çok... Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Bir bekleyin. Bir bekleyin. Kredi alabiliyor muyum? Bu kadar oyunun içine edeyim ya. Üf, teslim de olmak istemiyorum ya. Bu kadar video kaydı aldık. Şöyle oyun yükle dedik. Goiás dedik. Güzel. Şimdi bu arada teknolojimiz sıfır nokta altmış. Güzel. Bak biz tam burada ordu basacaktık. Evet. Şimdi bizimle iyi olan devletler var ama şerefsiz Marianta bize vermiş olmalı. Şöyle ordularımızı basalım. O devlete, Tocantins devletine karşı ordu basım işlemlerimizi yapalım dostlar. Şöyle hatta bir toprakta bile bassam yeter. Evet. Şurada yine toplayalım. Nasıl oldu? Biz barışmamıştık. Bir, biz barışmıştık bu arada. Bu arada ben ittifak yapabiliyorum. Bak yani ittifak alacağım dostlar. Benim topraklarımı kurtarması için. Başka çarem yok çünkü. Güzel. Şimdi şununla bir barış. Şu orduları topla. Ama pa ha biz neden ittifak olmuyorsun? İkinizden biri bize ittifak hızlıca gelmeli çünkü bununla ben savaştayım. Geldiniz mi? Lan neden ittifak olmuyorsunuz? Ha, sizin ittifaklarınız var lan. Yine kendimiz bir başımıza kaldık be. Yine kendimiz bir başımıza kaldık. Şöyle sen şuraya gel. Lan bak. Oyunun bug'ına tüküreyim. Kredi al. Kredi al. Kredi al. Al yavrum al. Tocantins senin şimdi ağzımı bozacak şerefsiz. Savunma yapalım dostlar olabildiğince ya. Evet, ben savunma yapacağım. Şuraya bir ordu. Sen şuraya gel, sen de şuraya git. Güzel. Tocantins yine barışalım. Senin tüm topraklarını alayım. Bu arada oluyor, oluyor. Ha gayret, ha gayret. Savunma biraz yapmalıyız dostlar. Bu arada ilk bölüme de bir destek atın yav. Hatta sen şöyle, sen şöyle git. Para kabul edeceğim. Siz ikiniz de savaş, ikinize de destek olun bu arada.
Ve bu kadar güzel seri olamaz be. Hepsini ele getirdik lan. Bize kurulan kumpası üzerlerine oynadık. Bize kurulan kumpası yedirttik lan. Lan benimle savaşta mısınız? Ha değil. Bu arada ilk videonun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz videoya like, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.